Köklü içme suyu isale hattı çalışmaları tamamlandı. Gaziantep Su ve Kanalizasyon İşletmesi Müdürlüğü GASKİ tarafından Köklü Mahallesi'nde iki bin on sekiz yılında yapımına başlanan Köklü içme suyu isale hattı ve regülatörü çalışmaları kapsamında içme suyu isale hattı tamamlandı. Proje kapsamında elektrik üretimine yönelik çalışmalar ise devam ediyor. İslahiye Belediye Başkanı Kemal Vural, eldeki su imkanlarının ve kaynaklarının daha verimli kullanılması amacıyla kendi cazibesiyle su akışı mevcut olan ve elektrik üretiminde planlandığı çalışmalarla içme suyunun merkezi depoya ulaşmasının sağlandığını belirtti. Emeği geçen herkese teşekkür eden Vural, kendi cazibesiyle yayladan gelen suyla ilçenin içme suyu ihtiyacının üçte ikisinin sıfır enerji maliyetiyle vatandaşa ulaştırmanın mutluluğunu yaşıyoruz dedi.